Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi mega kutuyu açacağım. Bakalım. Bu arada kod da Landi. Bakın arkadaşlar, kodumuz Landi. Hemen şimdi arkadaşlar kutuyu açıyoruz. Bakalım. Hadi be. Ya. Ya boş boşuna açmış oldum he. Abi ya. Uf. Uf. Aga ya, şu kadar karakter kaldı. Bakın yirmi karakter kaldı arkadaşlar. Hiçbiri de açılmadı ya. Bir yirmi karakterim kaldı ya. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Yine de denedik şansımızı. Neyse arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.